Değerli İstanbul İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli müdür yardımcısı arkadaşlarım, şube müdürü arkadaşlarım, değerli öğretmenler ve geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler. Bugün burada İstanbul genelinde ilçelerinde ilk üç sıraya e, seçilen e, çok güzide öğrencilerimizin bir arada birbirleriyle tanışmaları ve e, bu güzel ortamı paylaşmaları için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. Değerli e, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüze bu organizasyonu ilçemize verdiklerinden ve ilçemizi onurlandıklarından dolayı da ayrıca huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Ee, değerli müdürüm, gerçekten son yıllarda her yıl giderek daha e, güzelleşen ve daha yaygınlaşan öğrenci, öğrencilerimiz arasında da daha çok e, benimsenen bu öğrenci meclisleri e, gerçekten ülkemiz için, okullarımız için, gençlerimiz için çok faydalı. Önce bildiğiniz gibi sınıf temsilcileri seçiliyor, okul temsilcileri seçiliyor ve onlar okul meclislerini oluşturuyor. Okul temsilcilerinden seçilenler ilçede seçimlere katılıyor ve ilçe meclislerini oluşturuyor. Buradan da ilçelerinde ilk üç sıraya seçilenler de il genelinde ki il meclisini oluşturmak üzere aralarında seçim yapacaklar. Ve e, giderek e, yükselen ve e, arkadaşlarının en çok e, sev, sevdikleri, beğendikleri, takdir gör, gör, gören öğrencilerimiz buraya kadar gelmiş oluyorlar. Bunlar, bu arkadaşlarımız, sevgili öğrencilerimiz de e, ilimizi temsil ediyorlar. Genel kurulu oluşturacaklar ve kendi aralarından da il temsilcimiz seçilecek. E, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız bir güzel bir müjde verdi. Sevgili öğrencilerimizin e, güzel bir organizasyonla gezi düzenleyeceği müjdesini verdi. Gerçekten çok sevindim. E, bu öğrencilerimiz her şeye layıklar. Onun için ben sevgili bütün öğrencilerimizi kutluyorum huzurunuzda. Onlara teşekkür ediyorum, öğretmenlerine, okul yöneticilerine teşekkür ediyorum. Buradaki organizasyonu gerçekleştiren herkese, başta okul müdürümüze, müdür yardımcılarına ve şube müdürü arkadaşıma ve İl Milli Eğitim Müdürümüz adına buraya gelen organizeyi bizzat gören ve denetleyen Mustafa Uslu Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızın verimli olmasını diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Zeytinburnu İlçesi İl Milli Eğitim İlçesi Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Konuşmamızın bu bölümünde İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Mustafa Uslu'nun konuşmaları var. Kendilerini kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Sayın Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli yönetici ve öğretmen arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Bireylerin yönetimde eşit haklara sahip olduğu bir yönetim şekli olan demokrasiyi, gençlerimizin özümsemeleri için önemli bir ders olan demokrasi eğitimi ve okul meclisleri tanışma toplantısına hoş geldiniz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile çocuk haklarının kullanılmasına ilişkin Avrupa Sözleşmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan Demokrasi Eğitimi ve Okul Meclisleri Projesi protokolüne dayanarak hazırlanan yönel, yönerge ile gerçekleştirilen bu etkinlik, öğrencilerimizin yerleşik bir demokrasi kültürü edinmesini, hoşgörü ve çoğulculuk bilincinin gelişmesini, milli ve manevi değerlerine bağlı bir şekilde evrensel değerleri benimseyerek yetişmesini, seçme, seçilme ve oy kullanma kültürü ile katılımcı olma, iletişim kurabilme, demokratik liderliği benimseyebilme ve kamuoyu oluşturabilme becerilerini kazanmasını amaçlamaktadır.
Ama e, erkek çocuklarımızın da şöyle bir e, söylemleri, argümanları olabilir. Müdür Bey, geçen yıl başkanımız kızdı. Yani bırak bu sene de biz kendi aramızdan çıkaralım. <laughs> Onu, bunu da derlerse tabii onlara da diyecek sözümüz yok. <laughs> Evet. Sizlerle olmak güzel çocuklar. Sizlerle birlikte olmak güzel. Sizlerin seçilmiş olmanız, okullarınızı, ilçelerinizi temsil ediyor olmanız, demokrasi bilincinin, demokrasi kültürünün gelişmesi, yerleşmesi ve ülkemizde yarının yöneticileri olarak aslında değer anlamında siz değerli, kıymetli yavrular, Ya sizlere şimdi ben genç mi diyeceğim, çocuk mu diyeceğim, ne diyeceğim bunu da kestiremiyorum. Çocuk desem alınacaksınız herhalde. Ama ben üniversiteden bir alışkanlık, hocalık yaptığımız için şimdi ben bakıyorum o dönemde üniversitedeki öğrencilerime ben bile çocuklar diyordum. Sonra e, bakanlığa geçtim. E, orada da idarecilik yaptım. Öğretmenlere de çocuklar demeye başladım. Ya ben baktım böyle kendi yaşım başında hani böyle e, çok e, ihtiyar sayılmaz ki. Yani öğretmenlere genç şey diyeyim, çocuklar diyeyim. Demek ki bu genç algısı, arayışı, çocuksu bakış bende bir refleks olarak ortaya çıkıyor. O yüzden sizlere gençler diyebilirim, çocuklar diyebilirim, beyler, kadınlar, kızlar, kızanlar diyebilirim. Hitaplarından alınmak yok, tamam mı? Belki bunlarla da anlaştık. Evet, değerli arkadaşlar, bugün niye buradayız? Evet, İstanbul e, herhangi alelade sıradan bir il değil arkadaşlar. İstanbul Türkiye'nin özeti. İstanbul Türkiye'nin güzelliğini, temsil noktasında İstanbul'u Türkiye'yi en iyi ifade eden ölçek olarak ülke mesafesinde, ülke ölçeğinde, ülkeler büyüklüğünde bir ilden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben karşımda şu anda otuz dokuz ilin temsilcisini görüyor gibiyim. Ben İstanbul'da bir yılı aşkın bir süredir görev yapıyorum değerli arkadaşlar. Bütün mesajlarımda bunu vermeye çalışıyorum. İstanbul'u bir güzellik abidesi, şaheser olarak herkesin, şairlerin ilham kaynağı, şairlere ilham kaynağı olan kadınların, kızların, insanların gerçekten rüyalarına girecek kadar bu ihtişamlı, muhteşem bir şehir, şehri İstanbul olarak görmek. Ama İstanbul'u eğer eğitim öğretimini konuşacaksak, İstanbul'un sorunlarını konuşacaksak, İstanbul'da eğitim öğretimin stratejilerini, politikalarımızı, hedeflerimizi konuşacaksak, e biraz bu otuz dokuz ilçemizden her birisi ayrı bir güzellik, her birisinin ayrı bir özelliği olan ilçelerimizden bahsetmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da bence çok iyi bir iş başardınız, iyi bir iş yaptınız ve ilçenizi temsilen buradasınız. Sanıyorum şu anda e, üç kişi olarak değil mi Musa Bey katıldı ilçeden? Üçer kişi. Evet. Değerli arkadaşlar, ben şahsen sizlerin varlığınızla övünüyorum. Geçen sene mecliste beraber oldum. Yine öğrenci meclislerinin toplantılarına katıldım. Karar süreçlerini takip ettim.
Bir kısım tartışmalarda birlikte bulundum. Onların hayata geçirilmesi konusunda irade ortaya koyduk arkadaşlarımla beraber. Bunların İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ilgilendiren kısmıyla bizzat kendim yakinen ilgilendim. Merkez Teşkilatı'nın Genel Müdürlüklerin Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı ya da Sayın Bakanımıza iletilmesi gereken sizin mesajlarınızı, taleplerinizi, sorunlarınızı da sizin adınıza değerli arkadaşlar görev yaptım ve ilettim. Fakat şunu itiraf etmem gerekir ki bir insanın insan olarak kalabilmesi için çocuksu duygularının, o çocuksu yanının korunması gerekiyor. Biz büyükler sizler kadar masum, sizler kadar samimi ve maalesef sizler kadar dürüst olamıyoruz.